Herkese selam. Ben Ata. Ailenizin favori M C'si. Ee, bugün kötü bir olay yaşandı. Ee, maalesef oyunu bırakmak zorundayım. Ee, çünkü e, hesap kapandı. Ee, yani çok da sikimde olan bir şey değil açıkçası ama e, yapacak bir şey yok. Ee, chat violation'dan gene ban yedik. Ee, perma ban attılar bu sefer. Zaten ticket da kapalı yani. Ee, ticket açamıyorum. Ee, yani direkt şey cevap vermiyorlar ticket'a. Ee, öyle bir kötü bir olay yaşadık. Yani e, PvP'de başımıza gelen bir olay. Ee, PvP'de işte şeyden e, küfürden bu sefer perma ban yedik yani. E, language used kısmında e, yazıyor zaten. Yani şey yaptık diye iki şey hile kullananlara şeylere bir şey yapmıyorlar. Gidiyorlar A F K farma bir şey yapmıyorlar. Gidiyorlar bize permaban atıyorlar. Yani neyse, böyle sıkıcı bir olay oldu. Bilmiyorum yani, çekiliş vardı işte, çekiliş de iptal oldu artık herhalde. Yani yapacak bir şey yok. Çar yok çünkü artık. E, sıfırdan da tekrardan e, kasmam yani artık. Bu, bu kadar bu boşa sıfırdan yani bir çar şey yapamam tekrardan. Bilmiyorum, tekrardan belki para kazanmak için yani böyle Night Might gibi oyunlara belki geçebilirim ya da e, Boost'a devam edebilirim e, belki. E, o şekilde. Öyle yani, kendime bir savunma falan bir şey yapmayacağım. Zaten gerek de yok yani. Etmeseydin falan diyecekler. Artık şeyler e, kıçına kına yakabilirler. Öyle. Öyle yani, diyecek bir şey yok. Başka oyunlara geçeceğiz artık önümüzde ki günlerde. Belki başka oyunlar çekerim, belki çekmem. Ee, bakacağız, bilmiyorum. Kafam karışık şu an. Öyle bir şey yapayım dedim. Bilgilendirme videosu çekmek istedim. Böyle. Ee, bilmiyorum artık oyun önerilerinizi, şeylerinizi e, bekliyorum yani. Belki de sadece direkt müzik kariyerime odaklanırım artık. Sadece müzik yaparım, bilmiyorum, ya da e, yüksek lisansıma odaklanırım. E, böyle bir, bir devrin daha sonuna geldik. Her güzel şeyin bir sonu varmış. E, bunu da böyle sonuna gelmiş olduk. Öyle artık e, ben yokum. E, kendinize iyi bakın. Dikkat edin. E, ben kaçar. Hoşça kalın.